Merhabalar arkadaşlar, Dora versus. Kutuların yeni yan e, alt serisine hoş geldiniz. Hediye vlogları. E, Stratera'nın ikinci yılıydı geçen gün bildiğiniz üzere. Bunun için bir hediyemiz var. E, bu hediyeyi açıyor olacağım. Ayrıca daha fazla hediye göndermek isteyenler için e, adres paylaşıyor olacağım. Hatta direkt söyleyeyim. P T T Altayçeşme, İstanbul Maltepe Altayçeşme şubesine gönderirseniz E, arada bir gidip hediyeleri teslim alıyor olacağım. Ekstradan bana Twitter'dan veya başka bir kaynaktan takip numarasını da gönderirseniz daha rahat olur. Ama gerek yok. E, gönderirseniz iyi olur ama göndermezseniz sorun değil. P T T Altayçeşme'ye haftada bir gidip oradan hediyeleri alıyor olacağım. Bu Dora versus. Kutular serisini de açıyor olacağım. Bunun dışında Dora'nın listesi ve mekan kaşifi bölümlerimiz de devam edecek. Merak etmeyin. Ee, bu kanalı bildiğiniz üzere birazcık yavaş ilerletiyorum birçok projem olduğu için. Altıgen bir şeyler görüyorum, yoksa elle yapılmış bir şey mi bu? Gerçekten burada elle yapılmış bir altıgenimiz var. Ee, sevgili Ceren gönderdi. Üstüne eski logomuz da olsa muhteşem bir anı olacak şekilde e, logomuzu yapıştırmış. Bunu açmam mı gerekiyor acaba? Bantlanmış herhalde, açacağım. İlk hediye olarak, ikinci sene hediyesi olarak KodBilen Kız, KodBilen ailesi bildiğiniz üzere yayınlarımıza her dönem gelip modere eden, bağış yapan, muhabbeti aktif tutan muhteşem bir çiftimiz var. Evet, bu arada kirişli falan bayağı tatlı bir çalışma. Elle boyanmış. İçinden de eski logo çıktı. Bir önceki logo çıkıyor. İçinde deniz kabukları var. Parşömen falan ne kadar tatlı. Readme nokta M D böyle bir e, minik bir kod referansı geldi. Dokunmaya kıyamıyorum, o kadar e, sevimli yapılmış ki. Hop. Tıp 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 tıp. Kocaman bir bildirimiz var burada kod bilenlerden. <clears throat> Kod bilen donated kutu. Merhabalar. Bu hediye mektubunda karakter sınırı yok galiba. Kısa kısa yazmak olmazdı zaten. Sığdıramazdık onca güzel anıyı. Tam tarihi veremesek de bir yıl aşkındır seni tanıyoruz. Artık altıgen görünce Stratera geliyor aklımıza ilk başta. İki yıldır birçok insanın yapamayacağı büyük bir emek ve sabır göstererek bizlere onlarca kartı tıklattırarak özgün ve kaliteli içerikler ürettiğin için kod bilenler olarak sana küçük bir hediye yollamak istedik. Kod bilenlerin el becerisi takım kaptanı KodBilen Kız olarak sana nice güzel anıları saklayabileceğim bir kutu yaptım. Kutunun üzerindeki logolar artık mazide kalsa da The North Remembers diyerek kutuyu beynine sunuyoruz. Umarım beğenirsin. Bir de Kappa düzeltme işareti düzeltme işareti küçüktür üç küçüktür üç KodBilenler sözcüsü Ceren KodBilen Kız Cömert yirmi beş sıfır sekiz iki bin on altı diye imzalanmış. Gerçekten e, hayatımda aldığım en güzel hediyelerden bir tanesi diyebilirim. Tüylerim diken diken oldu. Çok teşekkür ediyorum kod bilenlere ki bu noktada. E, ayrıca bir Team Mystic e, Logomuz da geliyor. Kitap ayrıcımsı bir şey nokta J P G yazısıyla, her ne kadar kod bilenlerimiz Team Valor üyeleri olsa da bildiğim kadarıyla en azından Çağatay e, bana mistik logosu gönderme inceliğini yapmışlar. İçinde de bir yandan sanırım bir tatil anısı olaraktan özel bir yerden toplanmıştır diye tahmin ediyorum. Minik minik sevimli deniz kabukları var. Umarım e, sizlerin de gönderdiği minik hediyelerle birlikte burada güzel bir Stratera ailesi e, anı kutusu toparlarız kod bilenlerin önderliğinde. Çok teşekkür ediyorum buradan ikinize de, Ceren ve Çağatay. E, umarım hediye gönderip de ulaşamayan olmamıştır. Çünkü ben Maltepe'deki üç şubeye de baktım ancak öğrenemedim. Dediğim gibi bundan sonra e, Maltepe Altayçeşme adresine gönderirseniz hediyelerinizi e, <clears throat> haftada bir gidip alacağım. E, bana Twitter'dan gönderdim falan diye de bildiri çakabilirsiniz. Bu kanaldaki videolarımız da devam edecek. E, doğum günüme yirmi beş gün kalmışken başlatmam güzel oldu böyle hediye vlogunu. Yaşasın hediyeler. E, böylece Dora versus. Kutular serimizden de mahrum kalmamış oluyoruz. Bence gerçekten sevimli ve eğlenceli bir seri. E, düzenli olarak çeşit çeşit rastgele ürünler alamasam da böyle hediyelerle arada bir seriyi soğutmayız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kod bilenlere buradan ekstra bir kez daha teşekkür ediyorum bu muhteşem el işi ürün için. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bay bay.